Akdeniz'in saklı cenneti Kaş'a hoş geldiniz. Antalya'nın batı ucunda, Toros Dağları'nın yemyeşil yamaçları ile masmavi Akdeniz'in arasında kalan bu eşsiz belde, doğası, tarihi ve huzurlu atmosferiyle her yıl binlerce yerli ve yabancı turisti kendine çekiyor. Kaş'a vardığınızda ilk dikkatinizi çeken şey, buradaki sakinlik ve samimiyet oluyor. Burası kalabalık tatil merkezlerinden çok farklı. Sokaklarında yürürken, her köşe başında begonvillerle süslü taş evler, renkli panjurlar ve ahşap cumbalar sizi karşılıyor. Daracık sokaklarda dolaşırken küçük butik kafeler, el yapımı takılar ve hediyelik eşyalar satan dükkanlar, size tatilin sadece deniz ve güneşten ibaret olmadığını hatırlatıyor. Kaş, Akdeniz'in en güzel plajlarına ev sahipliği yapıyor. Küçük Çakıl ve Büyük Çakıl plajları, merkeze çok yakın ve kolay ulaşılabilir. Hidayet Koyu ise berrak suları ve sessiz atmosferiyle dinlenmek isteyenler için birebir. Limanağzı ise tekneyle ulaşabileceğiniz, sakin ve huzurlu bir cennet. Ve elbette Kaputaş Plajı. Türkiye'nin en ünlü plajlarından biri. Turkuaz rengi denizi, incecik kumu ve etrafındaki sarp kayalıkları ile adeta bir kartpostal manzarası sunuyor. Kaş'ın kalbi limanda atıyor. Gün boyu tekne turlarına katılmak için hazırlanan tekneleri görebilir. Sahil boyunca yürüyüş yapabilir ve masmavi denizin kokusunu içinize çekebilirsiniz. Limanda oturup gün batımını izlemek, Kaş'ta yapmanız gereken ilk şeylerden biri.
Kaş ve çevresi, Likya uygarlığının önemli yerleşim yerlerinden biriydi. Şehir merkezinde, yüksek bir kayanın üzerinde bulunan Likya Kaya Mezarları, binlerce yıllık tarihin sessiz tanıkları. Antipellos Antik Tiyatrosu ise günümüze kadar sağlam kalmış nadir yapılardan. Gün batımında bu tiyatroda oturup denizi seyretmek, Kaş'ın en romantik anlarından biridir. Kaş, Türkiye'nin dalış başkenti olarak biliniyor. Sualtı meraklıları için burası bambaşka bir dünya. Batık gemiler, mağaralar, mercan resifleri ve renkli balıklar, dalış yapanlara unutulmaz anlar yaşatıyor. Kekova bölgesindeki batık şehri görmek için dalış yapabilir ya da tekne turuna katılabilirsiniz. Kaş ve çevresi, Likya uygarlığının önemli yerleşim yerlerinden biriydi. Şehir merkezinde, yüksek bir kayanın üzerinde bulunan Likya Kaya Mezarları, binlerce yıllık tarihin sessiz tanıkları. Antipellos Antik Tiyatrosu ise günümüze kadar sağlam kalmış nadir yapılardan. Gün batımında bu tiyatroda oturup denizi seyretmek, Kaş'ın en romantik anlarından biridir.
Kaş'a gelmişken Kekova tekne turu yapmadan dönmek olmaz. Tertemiz koylarda yüzebilir, Batık şehrin sular altındaki kalıntılarını görebilir ve Kaleköy'ün tepesindeki tarihi kaleye tırmanarak eşsiz manzarayı izleyebilirsiniz. Kaş'ın geceleri, kalabalık tatil beldelerinden farklıdır. Burada eğlence daha çok sohbet, canlı müzik ve deniz kenarında keyifli vakit geçirmekten ibarettir. Sahil boyunca uzanan restoranlarda taze deniz ürünlerinin tadına bakabilir, dar sokaklarda dolaşarak geceyi huzurlu bir şekilde noktalayabilirsiniz.
Kaş, doğa, tarih ve huzurun buluştuğu, her köşesi ayrı bir güzellik barındıran bir yer. Buraya bir kez gelen, tekrar gelmek için plan yapar. Eğer siz de Akdeniz'in en özel köşelerinden birini keşfetmek istiyorsanız, Kaş sizi bekliyor. Guide Turkish ile Türkiye'nin en güzel şehirlerini, ilçelerini ve saklı rotalarını keşfetmeye devam ediyoruz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için takipte kalın. Birlikte keşfetmeye devam edelim.